Miraç Gecesinde Bazı İnsanların Halleri. Resulullah Efendimiz aleyhisselam Miraç gecesi Cebrail aleyhisselam ile beraber bir kavmin yanından geçtiler. Onlar kafaları sürekli bir taşla ezilerek azap olunuyorlardı. Ezildikten sonra başları tekrar eski haline dönüyor. Sonra yine eziliyordu ve aralıksız böyle azap olunuyorlardı. Resulullah Efendimiz bunların kim olduklarını sorduğunda Cebrail aleyhisselam da onlar farz namazlarda gevşeklik gösterenlerdir diye cevap verdi. Sonra başka bir kavmin yanından geçtiler. Onların üstü başı perişan bir vaziyetteydi. Deve ve koyun sürüleri gibi otluyorlar, cehennem yiyeceklerinden yiyorlardı. Resulullah Efendimiz aleyhisselam bunların kim olduklarını sorduğunda Cebrail aleyhisselam da Allahu Teala onlara hiçbir şeyde zulmetmediği, her türlü nimeti ihsan ettiği halde onlar mallarının zekatını vermeyenlerdir. Allahu Teala kullarına zerre kadar zulmedici değildir diye cevap verdi. Daha sonra başka bir kavmin yanından geçtiler. Bunların da önlerinde bir tarafta tencereler içerisinde pişmiş lezzetli etler, diğer tarafta kokuşmuş pis etler vardı. Onlar güzel ve lezzetli olanı bırakıp pis ve kokuşmuş olan etleri yiyorlardı. Resulullah Efendimiz aleyhisselam bunların kim olduklarını sorduğunda Cebrail aleyhisselam da ümmetinden yanında helal olan hanımı varken kendine helal olmayan kadınlara giden ve onlarla geceleyip onlarla sabahlayan bir takım erkekler ile helal ve temiz olan zevcinin yanından ayrılıp helal olmayan erkeklere giden ve onlarla geceleyip sabahlayan bir takım kadınlardır diye cevap verdi. Sonra bir adamın yanına uğradılar ki bu adam taşıyamayacağı kadar büyük bir balya yapmış fakat üzerine yığmaya devam ediyordu. Resulullah Efendimiz aleyhisselam bu adamın kim olduğunu sorduğunda Cebrail aleyhisselam da bu adam ümmetinden üzerinde insanlara ait ödeyemeyeceği kadar büyük borçlar varken üzerine daha da yüklemeye, borç almaya devam eden bir kimsedir diye cevap verdi.